Nasılsın Ayşe bugün?
İyiyim.
Dün çok üzüldün, ağladın ama bugün yüzün gülüyor.
Evet.
Bir sebebi var mı bu yüzünün gibi?
Evet. Evet.
Nedir sebebi?
Ayhan beni gizli numaradan aradı.
Gece Ayhan mı seni aradı?
Gizli numaradan aradı. Seni seviyorum, senden vazgeçmeyeceğim.
Evet.
Çocuklarından baskı görüyormuş.
Hı hı.
Ondan dolayı.
Sen
Hastanelikte olmuş ama bilgisini aldım.
hastaneye koymuş, seni seviyorum, senden vazgeçmeyeceğim dedi.
Evet.
Sen ne dedin?
Tamam dedim. Gel o zaman dedim.
Başka bir şey demedin mi? Neredesin, ne yapıyorsun, niye gelmiyorsun?
Kayseri'deyim diyor. Evdeyim dedi.
Kayseri'de evdeymiş.
Evet.
Bir şey... E peki dışarı çıkmakla alakalı bir şey oldu mu?
Tüm yok çıkamıyormuş.
Çıkabiliyor muymuş dışarı? Heh. Ha?
Yok çıkamıyor.
Niye, niye hastalığı var? Her şeyi yapıyor bu adam, dışarı niye çıkamıyor?
Koa hastası makinesi var evde bağlanıyor.
Ben buna adamın makineyle yaşıyor. Koa hastası ama her şeyi evli kadınla birlikte olmayı biliyor. Bu nasıl adam?
Bilmiyorum ne yapıyorsa.
Ha? Otele nasıl geliyordu? Makinesiyle mi? Ha? Ay gerçekten yani şimdi adam koa hastası makineyle yaşıyor ama eve giriyor, otele giriyor. Nasıl oluyor? Ha, makinesiyle mi? Ben gerçekten merak ediyorum.
Yok o makinesiyle gelmiyordu.
Yani bir hastalığını falan fark ediyor muydun sen?
Evet.
Ne yapıyordu yani hasta?
Ya ilacı vardı. Fıs fıs kullanıyordu.
Tövbe yarabbim. Yani fıs fıs yapıyor.
Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu erkeklerin hani bazen bir böyle dönemsel böyle yükseliyorlar ya, böyle iyice yaşlanıyor. Belli ki artık hani son noktaları. Orada adam fıs fısıyla geliyor otele.
Evet.
Yani dur sen hastasın, koa hastasın, git sen torun bak ya. Torun bakacak yaştasın. Evli kadının evinde ne işin var? Sen demiyor muydun?
Dedim.
Ne dedin?
Söyledim niye dedim evde durmuyorsun dakika dakika geliyorsun dedim. Yok dedi.
Bir gün valla böyle hani bu kadar hani sağlığı da müsait değil gelirsin. Yanında Allah korusun adam ölü verir. Hani sağlığı da yerinde değil. Yani bu neyin peşinde koşuyor bu adam? Sen, ne oldu ha?
Ablacığım, ablacığım ben akşam çocuğunu aradım.
Söyle Turan. Kim aradınız?
Oğlunun oğlunu aradım.
Oğlunu aradınız.
Evet.
Heh, Ayhan'ın oğlunu.
Oğlu bana dedi ki ne babam yok buralarda. Bu sarhoşun mektubu okunmaz. Dünden söyledim ya ben size. Sarhoşun mektubu okunmaz.
E söyleyin neymiş?
Ha.
Heh.
Babam dedi piyasada yok. Telefonunu vurdum kırdım. Dedim babanı bulacağım.
Hı hı.
Keşke dedi bulsan onu bize bir dedi iyilik yapan ya. İyilik yapan. Babam dedi beş altı tane yuva yıktı dedi. Aynı dedi senin kız gibi dedi safları dedi.
Beş altı
Ya gel, çağır gelsin vereceğim sen ona.
Saçmalama artık ya. Yok artık ya.
Saçmalıyorum ben saçmalıyorum Ayhan düzgün. Düzgün bayan.
Ben vazgeçmeyeceğim.
Ya sen vazgeçme, Allah senin bin türlü belanı versin Rabbim.
Tamam ne yaparsa ne yaparsa ne yapsın. Benden önce ne yaparsa ne yapsın.
Rabbim seni perme perişan eylesin.
Etsin.
Ama Türkiye küçük. Seni evlatlıktan reddedeceğim, son çare.
Ben Ayhan'la redde, reddet.
Sen eyvah Allah'ım ben nerede yanlış yaptım?
Ben Ayhan'dan vazgeçmeyeceğim. Tüm Türkiye'nin önünde ben seviyorum.
Ya Ayhan gelsin buraya. Ayhan çıksın gelsin ya, çıksın gelsin, ben veriyorum.
Çocuklar farklı konuşuyor ya artık. Farklı konuşuyor.
Çocukları yalan mı söylüyor diyorsun Ayşe?
Bağla abla, şu numaraya bağla.
Yalan söylüyor ya.
Bağla abla. Bağla bağla bağla.
Tamam şimdi bağlayamayız, sonrasında bağlarız. Açmıyor. Biz kaç kere aradık adamı.
Bu onlara.
Açmıyor. Açmıyor.
Ya ben bıktım, canımdan bıktım abla ya. Her insanın bir şeyi var, karakteri var, namusu ama böylesine insanda ar damarı kırılmış. Sana namus ama diyor, ar değil bana. Bunda namus haysiyeti kalmamış.
Ayhan iki yuvayı yıktı.
İnsan sevebilir. İnsan aşık olabilir.
Bir dakika bir şey söylüyor. Ayşe, Ayhan iki yuva mı yıktı?
Ayhan iki yuva yıkmadı.
Kaç yuva yıktı?
Yıkmadı.
Argıncıya bağlan Ayhan'ı.
Mi? Öyle deme, canlı yayındayız.
Gözünle gördün mü artık? Yok artık ya.
Peki Turan Bey, e, hep evli kadınlarla mı birlikte oluyormuş?
Gözünle gördün mü?
Ablacığım bu adam Kayseri meydanda böyle safları, böyle ne ne, ne anlatıyor anlı, anlayabileceğiniz şeyler. Siz de ne anlıyorsanız böyle kadınları, böyle şöyle kadınları tuzağına düşürüyor. Bir tane attım diyor. Ayağın uzun boylu, gözleri mavi, yetmiş yaşlarında, zayıftan bir insan, tanıdığım bir insan.
Doğru yani değil mi Ayşe tipi?
Hayır, hayır.
Tanıdığım bir insan. Ayhan, Ayhan böyle yürümeye mecali yok.
Hı hı. E
Öyle
Ağzında
Ayşe zaten
değil. Hayır ya, o değil ya.
takma dişi var. Takma dişi var ağzında,
o değil mi?
O değil.
sarıya meyilli bir adam.
O değil diyor.
Yürüyor, gayet güzel yürüyor.
Ha, yürüyor işte, yürüyor ama sana göre yürüyor.
Beyefendi. Öyle bir insan değil.
Sana göre yürüyor. Tamam öyle bir insan değil.
Yapsaydı beni satardı.
Sen ayağını devam. Devam et sen ayağından devam et. Gelsin ayağın burada vereceğim.
Bir dakika ben bir şey söyleyeceğim.
Namusum yok olsun vereceğim. Gelsin arkadaş ayağın. Ayağın gelsin.
Ayhan, Ayhan gelse verir misin Turan Bey?
Ya lanet olsun.
Hı hı.
Bana ne ya? Kendi düşen ağlamamış.
Ben Ayşe şunu merak ettim. Ayhan'ın ben hiç beyefendi bir tarafını göremedim. Nesi beyefendi Ayhan'ın?
Ya e, o e, anlattığı adam değil.
Nerede?
Anlattığı adam değil.
Ne?
Sen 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 şu sen sen, sen şu manyak aklından Türkiye'yi oynat.
Gözleri mavi değil. Yeşil.
En sona programa çık. Ben baba sevgisi görmedim. Ben kardeş sevgisi gör. Kardeşi iki sefer bak buraya çıkmadan önce iki gün evinde evinde kaldı.
Hı hı.
Boş konuşma, boş konuşma.
Abla senin sağlığın iyi değil, ben seni doktora götüreyim. Tamam. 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 Bana yazdı, mesaj yazdı yine ya baba sen haklısın. Bundan ak, şimdi sil, silmiştim o mesajı.
Şimdi burada benim anladığım şöyle bir şey var. Ayşe, Ayhan bir telefon açıyor veya bir şey açıyor, senin tüm fikrin değişiyor.
Ama seni daha önce de kandırmış bu adam. Yani daha önce de babanın yanından
A
Ablacığım argı, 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 Argıncık'ta oturur bu adam, taşındı oradan.
almış seni.
Bu adam bu adam daha daha kötü şeyler yaptı. Onu sana reklamdan sonra, reklam arası söyleyeceğim ben bunu.
Sen kadınlar üzerinden para kazandığını iddia ediyorsun Ayhan'ın, değil mi?
Efendim?
Kadınlar üzerinden para kazan.
Madem para e, kadınlar üzerinde.
Aynen. Hatta başka şeyler, şeyler yaptı. Ondan sonra buradan o Argıncık mahallesinden kovdu bunu. Sen Argıncı'yı iyi bilin. Kayseri, Kayseri olarak Argıncı'yı iyi bilin.
Hı hı.
Ayhan düzgün kaliteli bir, bir insan olsa.
Ay.
Şimdi ben elli beş yaşındayım bak, bekarım.
Ne yapmış gelinine?
Aynen. Ha?
Kendi gel- Gerçek mi bu?
Pes artık baba, gözünüzde gördünüz mü?
Gerçek bu.
Yapmayın ya.
Ya
Yapma.
Bu doğru mu
Yapma.
olan
ya?
Yok estağfurullah.
sen sen
Bak bak bak.
Gel, gel, gel.
Otur, otur, otur.
Dur dur dur.
Gelsene.
Sana ne oluyor Ayşe? Bir dakika.
Gelsene.
Baban o senin.
Gelsene, iftira atma artık adama.
Otur. Otur. Otur.
Tamam mı? Gerizekalı.
Söyleme babana öyle.
seni var ya, seni dur bakalım.
Ne yapacaksın? Adam gelinle mi şey yaptı?
Bir dakika.
İsim tecavüz mü etti?
Bağlan, bağlansın, bağlansın. Allah rızası için bağlansınlar.
Ben öğreneceğim. Turan Bey, bir sakin olun.
Adam öyle bir şey, insan değil.
Bak Ayşe'yi, Ayşe'yi öyle bir ikna etmiş. Turan Bey sen sakin olursun. Benim hemşerimsin. Beni dinlersin biliyorum.
Adam öyle bir insan değil.
Tabii abla ben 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 ben
Olur mu? Beni dinlersin.
Olsaydı beni satardı.
gayet sakin.
Olsaydı beni satardı.
Seni kaç tanesine sattı Allah bilir.
Satmadı.
Ayşe bir
Seni kaç tanesine
Gözünle
sakin ol.
sattı Allah bilir.
gözünle gördün mü?
Zaten görsem senin canını da alacağım onun canını. Bak ben
Hayır öyle deme Turan Bey.
Turan Bey.
seksen beş milyon içinde
Turan Bey
Turan Bey.
söylüyorum.
öyle şeyler söylemeyin.
Turan Bey rahat. Bak.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen dedin ya bana, kızım belki psikolojik destek alırsa bu fikirlerinden vazgeçer. Şimdi o ona çok ikna olmak istiyor ya. Şimdi birinin iyi olmak istediğine inanmak istersek hiç o öteki şeyleri duymayız. Hani iyi olarak görmek istiyor. Bunu soracağım ama merak ettiğim için soracağım. Ayşe sen şimdi bir tepki verme, babana da bir daha hakaret etme. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu adam gerçekten kendi geliniyle de birlikte olmuş mu?
Aynen. Aynen olmuş. Duydu, duydum abla, ben adama iftira atmıyorum. Duydum her şey.
Hı hı.
Mahallesinden sorun bağlansın.
Şimdi bak, bırak ki Ayşe, bırak ki bu adam böyle bir şey yapmadı diyelim. Zaten bir adam böyle de küçük bir yerde gidip evli kadının evine giriyorsa, e, çocuğu varken de bir şeyler yaşıyorsa bu adam zaten iyi bir adam değil.
Ha?
Zaten değil. Başka kanıta gerek yok.
İyi bir adam olsa adamın evine girebilir mi ya? İyi bir insan.
Giremez. Yani senin evli...
Yaşı değil, başı değil. yetmiş yaşındaki bir adam. Fıs fısılan yaşayan bir adam. Cebinde beş kuruş parası olmayan bir adam zamparalık peşinde.
Gözünle gördün mü?
Bak niye kızıyor Kebriye Hanım biliyor musun?
Gözümden görsem onu, siz, sen, sen bu yoluna devam et.
<laughs> Kebriye Hanım şundan kızıyor çünkü birçok kişi bizi arayıp bunları söyledi.
Ha.
Sadece baban söylemiyor bunu.
Ha.
Gerçekten e, geliniyle ilişkisi olduğunu söylediler.
Gelinin yuvasını yıktı, çocuğunun yuvasını.
Eski bir sürü kişi bunu söylüyor Ayşe. Bir sürü kişi. Sen neden,
Hayır, ben ben inanmıyorum. O adam öyle bir insan değil.
He.
Adam beni seviyor ya.
nereden biliyorsun öyle olmadığını? Nasıl bir insan bu insan?
O insan melek, melek gibi.
Bu insan iyi bir insan mı sizce?
Melek gibi bir insan.
Yet-
Melek gibi çulsuz bir insan. Cebinde aç karnım demiş, neyim demiş. Affedersiniz bir temsil var da.
Şimdi bazen gerçekleri inanmak zor gelir. Çünkü biz birini sevmişizdir. Hep iyi özellikleri onda görmek isteriz ama Ayşe görmen lazım. Bu adam iyi bir adam değil. Pis bir adam. Gerçekten kötü bir adam.
Ben bunu ben bunu son son defa ben size söyledim, doğru mu?
Bir
Benden önce kaç kişi söyledi bu
Turan
ya şimdi
bunu?
Bey siz zaten bak her şeyi bırakın, bunları hiç duymamış olsak bile zaten evli belli ki e, saf bir kız. Gelip sen evli kadının evinde çocuğun yanında birlikte oluyorsun. Zaten kötü bir insansın. Bir de otelle götürüyorsun. Sonrasında sokağa bırakıyorsun. Bu ne biçim adam?
Sen kal. Olan seven insan yol olmaz. Koç gibi delikanlı olur. Ya sen, ben senin yuvanı yıkmış mıyım? Yıkmışım. Sen ölümüne varım. Gelsin. Gelsin, ben çıkacağım stüdyodan, alsın götürsün. Ya bıktım artık ben abi ya.
Onda Turan Bey, onda o göz yok.
Ya var mı onda o göz?
Yok.
Arka, arkaya saklanma.
Gerçekten yok.
Ben koç gibi bak, boş gibi diyorum yine ayağın senin Azrail'in bunu
Şunu dinlemeni istiyorum.
duyuyor bak, seksen beş milyon insan.
Turan Bey diyor ki gelsin benden istesin ben vereceğim kızımı diyor.
Ha? seksen beş milyon insan diyor ki ne? Diyorum ki ne? Ayhan senin ölümün benim elimde.
Adam öyle gelecek.
Sen Şarküstü'ye de geçsen seni bulacağım.
Ayhan'la gelecek. Hissediyorum.
Kayseri'de de bulacağım.
Ayhan'la gelecek.
Ankara'da geçsen bulacağım.
Ayhan'la gelecek.
Bulacağım.
Tehdit etme Turan Bey. Bak belli biz ne yapalım?
Bulacağım. Tehdit değil bu.
Benim dediğim şu Tu Ayşe, babanın da böyle isteği var. Seni bir tedavisel bir şey olarak görme. Psikolojik destek herkesin ihtiyacı var. Senin bu adama karşı sevginle alakalı da bir psikolojik destek aldıralım. Onların kararına göre de vesayetim alınacak. Ne yapılacaksa Turan Bey'e bakalım. Ne diyorsun?
Hayır, ben kabul etmiyorum.
Aynen öyle abla ya. Bunun, bunun bir, bir, bir destek verin siz buna.
Yani kabul, kabul etmiyorum.
Dilekçe hazırlar Hüseyin Bey.
hazırlarsın.
Hazırlar.
Ha.
Ne diyorsun Ayşe?
Kabul etmiyorum.
Zaten bir şeyin yoksa bir şey çıkmaz.
Ben bu adamla adamla gitmeyi kabul etmiyorum.
Niye? Git.
Ya ben seni götürmem zaten. Sen benimle götürme.
Sildim, babalıktan reddettim.
Ben seni ben seni götürmeyeceğim ki.
Bitti. Bitti. Bitti.
Ben şimdi sen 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 desen ki ne bana, ben senden gideceğim desem ben seni götürmem.
Ben ben gitmem.
Çünkü sen yanar dönersin.
Şimdi göndermeyeceğiz Ayşe, göndermeyeceğiz. Önce sen bir tedavi, önce bir iyi ol.
Yanar dönersin.
Ruh sağlığın iyi olsun sonrasında. Önce bir tedavi olsun, gerçekleri gör.
Evet. Evet.
Ondan sonra ya tedavi olmak senin aklı, akli dengen yok demiyorum. Şimdi sen böyle bir olay yaşadın, tabii ki mutsuz oldun.
Tamam tamam tedavi kabul ediyorum.
Ha tamam.
Ben seni götüreyim demiyorum.
Gideceğim bugün.
Götüreyim demiyorum.
Bugün gideceğim ama bir şey çıkmazsa Ben sana yapacağım biliyorum.
Ne yapacağım? Bir şey çıkacak demiyorum. Bak be- belli bir engelin var ya da bir durum demiyorum. Ama ruhsal olarak çok yıprandın.
Hocam affedersiniz ben ben ben, ben bir konuya girmek istiyorum.
Ruhsal olarak yıpra- yıpranmak da.
Çok özür dileyerek konuşayım.
Söyleyin Turan Bey. Heh.
Evlatlar var. Bak evlatlar var. Sizin gibi evlatların ayağının altını öpülecek evlatlar var. Bak.
Al, estağfurullah.
Adam gerçek söylüyorum bak.
Ha.
Ben falan silvesini çok yedim. Benim tahsilim yok. Ben öğretmen okulunu kazandım. Tahsil okula göndermediler benim. Ben Türkiye'yi gezdim.
Turan Bey sen bir iyi bir babasın. Bak bunun için bunu şey yapmama gerek yok.
Ha.
Baban kötü bir baba değil.
Bak senin gibi senin gibi evlatların, sizin gibi evlatların ayağının altı öpülür.
Heh.
İşte babasına güzel bir iş kurar. Rızkı Allah verir. Güzel bir makama mevkiye gelir. Ya baba gel seni İstanbul'u gezdireyim.
Hı hı.
Öyle, öyle evlatların ben ayağının altını öperim.
Turan Bey. Şimdi açık söyleyeyim sen.
İşte böyle evlatlarla
Hı hı.
Bak bak.
babasını rezil etmek amaçlı İstanbul'u gezdirmeye getiriyor.
Bak bak.
Şimdi onun da o da çok farkında değil.
Turan Bey. Senin evladın da iyi bir insan. Açık söyleyeyim. Yaşadığı travmatik durumdan dolayı böyle yanlış şeyler yapıyor. İleride daha iyi şeyler yapacak inşallah.
Hı hı.
Yani kötü bir insan değil, sen de biliyorsun bunu.
Ya inşallah ben bunu ben bunu diyorum
İyi bir insan.
Şimdi
düzelsin. Ya gelsin hocam, ayağın gelsin.
Turan Bey kısa bir aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz. Şimdi en doğrusu olacak şey Ayşe'nin bir gidip tedaviyi e, görmesi. Sonrasında da Turan Bey ile ilgili iletişime geçeriz ama önceliğimiz Ayşe'nin iyi hissediyor olması.